Zekât nedir? Zekat, İslam dininde belirli şartları taşıyan Müslümanların, mallarından veya gelirlerinden belirli bir oranda vermekle yükümlü oldukları bir ibadettir. Zekat, beş temel ibadet arasında, şehadet, namaz, oruç, hac, zekat arasında önemli bir yere sahiptir ve İslam'ın toplumsal dayanışma ve adalet ilkelerinin bir yansımasıdır. Terim olarak İslam'da, asli ihtiyaçlar dışında nisap miktarı mala sahip olan ve bu sebeple zengin sayılan Müslümanın, bu zenginliği üzerinden bir tam yıl geçtiğinde dini yükümlülük gereği zekat olarak vermesi gereken miktarın adıdır. Zekat ne zaman farz olur? Zekatın farz olması için aşağıdaki şartlar gereklidir. Müslüman olmak, zekat, sadece Müslümanlara farz olan bir ibadettir. Akıllı olmak, akli dengesi yerinde olmayan kişilere zekat düşmez. Ergen olmak, ergenlik çağına gelmemiş çocuklara zekat düşmez. Hür olmak, kölelere zekat düşmez. Malların nami yani hakikaten ya da hükmen üreyici, artıcı olması. Zekat, sadece üreyip artan mallardan verilir. Sahip olunduğu andan itibaren üzerinden bir yıl geçmesi, zekat, malın üzerinden bir yıl geçtikten sonra verilir. Bir yıllık borçtan ve asli ihtiyaçlardan fazla olması, zekat, borç ve gıda, barınma, giyim gibi asli ihtiyaçlar karşılandıktan sonra kalan maldan verilir. Nisaba ulaşmak, zekatla yükümlü olmak için belirli bir mal varlığına sahip olmak gerekir. Bu mal varlığına nisap denir. Nisap nedir? Zekatla yükümlü olmak için esas alınan zenginlik ölçüsüdür. Altın, gümüş, deve, sığır, koyun ve keçi gibi farklı mallar için ayrı nisap miktarları belirlenmiştir. 2024 yılı için nisap miktarları şu şekildedir. Altın, 80,18 gram altına sahip olunmalıdır. Gümüş, 560,68 gram gümüşe sahip olunmalıdır. Deve, 5 adet deveye sahip olunmalıdır. Sığır, 30 adet sığıra sahip olunmalıdır. Koyun ve keçi, 40 adet koyun veya keçiye sahip olunmalıdır. Zekat kimlere verilir? Zekatın verileceği kimseler Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiştir. Bunlar, fakirler, miskinler, zekat toplamakla görevlendirilen memurlar, müellefe-i kulub adı verilen kalpleri İslam'a ısındırılmak istenen kimseler, esaretten kurtulacaklar, borçlular, Allah yolunda cihad edenler ve yolda kalmış olanlardır. Miskin, hiç veya yeteri kadar malı olmayan kimse demektir. Zekat nasıl hesaplanır? Zekatın hesaplanması, malın türüne ve değerine göre değişir. Altın, gümüş ve ticaret malları için zekat, %2,5'tur. Ziraat ürünleri için zekat, %10 veya %5'tir. Sulama imkanına göre değişir. Develer, sığırlar, koyunlar ve keçiler için zekat, belirli sayıda hayvan olarak belirlenmiştir.
Zekat vermemenin günahı nedir? Zekat vermemek, büyük günahlardan biridir. Zekat vermeyen kişi, Allah'ın rızasını kazanamaz ve ahirette hesaba çekilir. Zekat vermenin faydaları nedir? Allah'ın rızasını kazanmak, fakir ve ihtiyaç sahibi insanların hayatlarını kolaylaştırmak, toplumsal dayanışmayı güçlendirmek, malın bereketini artırmak, günahlardan arınmak. Zekat vererek hem Allah'ın rızasını kazanabilir hem de ihtiyaç sahibi insanların hayatlarını kolaylaştırabilirsiniz.